Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu vajinal enfeksiyonlar ve vajinal lezyonlar. Jinekoloji polikliniklerinde bizlere en sık başvuran hasta gruplarından bir tanesi de vajinal enfeksiyonu, yani vajiniti olan hastalar. Bu hastalar bize genelde ya bir vajinal kaşıntıyla ya da bir akıntıyla geliyorlar. Tabii pek çok sebeple de gelebilirler ama en sık ya kaşıntıyı ya da akıntıyı görüyoruz. Akıntıdan kastımız ne? Önemli olan bu akıntı gerçekten bir enfeksiyona mı işaret ediyor yoksa normal mi bu akıntı? Bunu ayırt etmek önemli. Çünkü her vajina bir miktar aslında akıntılıdır. Neyi kastediyorum? Vajinanın kendi doğal ortamı, florası dediğimiz ortam, laktobasil dediğimiz bir mikroorganizma tarafından aslında kaplanmıştır ve oranın asidik ortamını bu laktobasiller sağlar. Bunlar bizim için yararlı mikroorganizmalardır ve oranın asit ortamı da bizim için olması gereken bir ortamdır. Ne zaman ki bu laktobasiller başka bakteriler tarafından aslında üstünlüğü kaybeder ve onlara karşı yenilirlerse, oradaki asidik ortam bozulursa aslında buranın doğal akıntı ortamı normalin dışına sapmaya başlar. Bizim kastettiğimiz bu patolojik olan akıntılar da bu şekilde oluşur. Asit ortamın bozulmasıyla, laktobasil dediğimiz mikroorganizmaların aslında üstünlüğü kaybetmesiyle bu akıntılar meydana gelir. Yoksa bir miktar renksiz ya da hafif sarımtırak, hafif böyle şeffaf bir akıntı her vajina için normal ve doğal olan beklediğimiz akıntılardır. Hatta bu akıntıların kıvamı, rengi dönemsel olarak birazcık farklılıklara da uğrayabilir. Menstruasyon döneminin öncesinde ve sonrasında vücuttaki hormonal düzeyler birbirinden farklı olduğu için östrojen ve progesteronun düzeyine bağlı olarak bu akıntıların kıvamı, kokusu, rengi değişebiliyor aslında. Genelde akıntıların kokusuz olmasını bekliyoruz. Ama ne zaman ki bu akıntılar kötü kokulu bir hale gelirse, rengi daha böyle grimsi, yeşilimsi, köpüklü, normalin dışında bir akıntı olmaya başlarsa, ne zaman ki kaşıntı olmaya başlarsa işte o zaman biz bir enfeksiyon olduğu düşüncesine kapılırız. Kaşıntı bizim için anahtar noktalardan zaten bir tanesidir. Bir diğeri de kötü kokudur. Genellikle hastalar bize enfeksiyonla geldiğinde sıklıkla halk arasında da mantar olarak bilinen kandida enfeksiyonlarını görüyoruz. Peki bunlara neler sebep oluyor? Aslında bütün enfeksiyonların temel sebebi oradaki flora dediğimiz vajinanın doğal yapısının bozulmasından kaynaklı. Yani dönüp dolaşıp aslında laktobasillerin üstünlüğü kaybetmesi, oradaki asidik yapının bozulması, oradaki floranın bozulmasına bağlı oluyor. Peki bu florayı neler bozuyor? Zaten hormonlardan etkileniyor dedim biraz önce. Östrojen ve progesteron dediğimiz hormonların vücuttaki düzeyinin değişmesi. Bunu neler değiştirir? Menopoz dönemi, gebelik, bir hormonal tedavi alıyorsa hasta ya da hormon düzeyini etkileyecek herhangi bir kronik rahatsızlığı varsa ya da genel tüm sistemleri etkileyecek obezite gibi, şeker hastalığı gibi bir hastalığı varsa, doğum kontrol hapı kullanıyorsa, Ya da vajinal florasındaki laktobasillerin ölmesine sebep olacak başka bir enfeksiyon sebeple antibiyotik kullanıyorsa, sentetik iç çamaşırı, günlük pet gibi oranın florasını bozacak kimyasal içerikli şeyler kullanıyorsa bunların hepsi oradaki floranın bozulmasına sebep oluyor. Yine aynı şekilde sık ya da farklı partnerlerle cinsel ilişki, regl dönemlerinde oranın düzeninin bozulması, vajinal travmalar yine bir şekilde aslında oradaki düzenin bozulmasına sebep olarak enfeksiyonlara aslında davetiye açmış oluyor. Peki biz hastaları nasıl tedavi ediyoruz? Etkene bağlı olarak tedavi bir kere öncelikle zaten değişiyor. Hepsinin tedavisini akıntının şekline, şemaline, kokusuna göre değerlendirip biz hastalara bir tedavi veriyoruz. Hatta eğer gerekiyorsa cinsel partnerine de bir tedavi veriyoruz gerekli durumlarda. Ama burada esas dikkat edilmesi gereken şey, biz tedavi veririz evet ama tedavinin esas başarılı olmasını sağlayan şey hastanın yapması gereken bir takım hayat tarzı değişiklikleridir. Biraz önce saydığım bu risk faktörleri, işte altta yatan bir hastalık varsa, bir hormonal bozukluk varsa, hasta sürekli olarak günlük pet ya da sentetik iç çamaşırı kullanıyorsa ve eğer bunları değiştirmemeye devam ediyorsa biz bu enfeksiyonu ne kadar tedavi edersek edelim hastanın enfeksiyonu altta yatan sebebi kaldırmadığımız sürece tekrar edecektir ve o tekrar ettikçe biz tedavi veririz, tekrar ettikçe tedavi veririz ama bir süre sonra bu enfeksiyon vücutta dirençli hale gelecektir. O yüzden vajinal enfeksiyonla gelen hastalara biz deriz ki evet bu tedaviyi kullan, tedavi bitene kadar cinsel ilişki olmasın. Ama esas dikkat etmen gereken şey lütfen vajinal duş yapma. Yani genital bölgenin biz özellikle böyle haşır huşur yıkanmasını çok istemeyiz. Çünkü oranın bir florası vardır. Orası kendi kendisini temizleyen bir yapıdır. Vajinal duş yapmayı çok istemeyiz. Duş alırken ayakta akan suyla yıkanması vajinal bölgenin temizlenmesi için yeterli bir temizliktir. Genital yıkama sıvıları, oranın temizleme jelleri, genital temizleme mendilleri gibi kimyasal içerikli istemediğimiz ekstra ürünleri kullanmalarını istemeyiz hastalarımızın. Yine aynı şekilde sentetik iç çamaşırları, günlük petler, bunların hepsi vajinanın florasını bozmaya sebep olan şeylerdir. Aynı şekilde hastanın altta yatan bir kronik hastalığı varsa, yani mesela çok düzensiz giden bir şeker seviyesi varsa bu yara iyileşmesini de enfeksiyonların iyileşmesini de zaten bozan sistemik bir hastalıktır. Bunu düzene almadığımız sürece biz vajinal enfeksiyonu ne kadar tedavi edersek edelim aslında bu tedavi bir şekilde başarıya ulaşmayacak, ulaşsa bile tekrarlayacak ve verdiğimiz tedaviler bir süre sonra direnç kazanacak ve başarısız olmaya başlayacaktır. Ya da altta yatan bir obezite varsa, çok partnerlilik durumu varsa ya da eş tedavisi yapmıyorsak, biz hastayı ne kadar tedavi etsek de partnerini tedavi etmiyorsak bu enfeksiyon kronik bir şekilde bir sarmala girecek ve tekrarlayacaktır. O yüzden vajinal enfeksiyonların tedavisinin anahtarı aslında altta yatan sebebi bulmak ve altta yatan sebeplere bağlı olarak yaşam tarzı değişikliklerine gitmektir. Bu çok önemli. Hastaya bunu anlatmak çok önemlidir.
Çünkü polikliniğe o kadar sık geliyor ki işte ben her ay, her adetimden sonra tekrar vajinal enfeksiyon oluyorum. Denemediğim fitil, enfeksiyon için denemediğim ilaç kalmadı. Tekrar tekrar her ay bunu yaşıyorum diyen çok fazla bir hasta grubu var. O yüzden burada esas önemli olan şey aslında altta yatan sebebe odaklanmaktır. Altta yatan bakteri de olsa, mantar da olsa, başka bir enfeksiyon da olsa bunların hepsinin bir şekilde bir tedavisi var. Önemli olan dediğim gibi hastayla doğru iletişimi kurmaktır ve yaşam tarzı değişikliklerini doğru uygulamaktır. Bunun dışında tabii ki de vajinal enfeksiyonlar sadece akıntıyla, kaşıntıyla kendini göstermez. Rahim ağzında bir takım enfeksiyonlar yapabilirler. Hatta daha yukarıya iç genital organlara çıkarak rahim iç zarında, tüplerde, yumurtalıklarda, apseye kadar gidebilecek enfeksiyonlar yapabilirler. Bunlar genelde aslında erkeklerde daha semptomsuz devam ederken, onlar daha taşıyıcı olurken kadınlarda tüplere kadar ulaşıp hatta tüplerin tıkanmasına, bu tıkanmaya bağlı olarak infertilite dediğimiz kısırlığa gidebilecek kadar enfeksiyonlara sebep olabiliyorlar. O yüzden de bu enfeksiyonları tedavi etmek bizler için çok önemli. Bir diğer altta yatan sebep de yine genital bölgelerde lezyonlarla giden bir takım bakteriler, virüsler var. İşte genital uçuklar var, yine herpesler, işte siğiller var. Bunların hepsi de yine bu vajinal bölgede enfeksiyona sebep olan etkenler. Akıntının dışında bahsettiklerim. Mesela ilk olarak bahsedecek olursak sıklıkla gördüğümüz siğiller. Bunları daha önce biz HPV konusunda, rahim ağzı kanseri konusunda da işlemiştik. Ama siğil dediğimiz olay da yine HPV kaynaklı. HPV'nin de 6 ve 11 tipleriyle alakalı olan bir enfeksiyon, bir lezyon. Bunları ayrıntılı bir şekilde daha önceki videolarımda anlatmıştım. Ama genel olarak biz bu siğillerin tedavisini yakma ya da cerrahi olarak çıkarma, dondurma yöntemleriyle ya da bir takım solüsyonlarla, asitlerle tedavi edebiliyoruz. Bu tedavi yöntemlerinin genel olarak hiçbirinin birbirine bir üstünlüğü yok. Hepsi benzer tedavi sonuçlarını veriyor ve maalesef ki aslında tekrarlayabilen bir enfeksiyon. Yani biz hastayı ne kadar tedavi etsek de tekrarlayacağı varsa bir şekilde bu enfeksiyonlar tekrarlıyor. HPV böyle bir enfeksiyon. 6 ve 11 dediğimiz düşük riskli tipleri siğile sebep olurken yüksek riskli tipleri de rahim ağzı kanserine sebep oluyor. Bunu zaten daha önce anlatmıştık. Onun dışında yine pek çok enfeksiyon türü var. İşte genital lezyonlarla giden genital uçuklar var. Çok ağrılı gider, çok da bulaşıcıdır. Yine aynı şekilde sifilis dediğimiz enfeksiyonlar var. Bunların hepsinin tedavisi birbirinden farklı ve çok ayrıntıya girip de aslında burayı tıbbi bilgiyle boğmak istemiyorum. Sadece şunu söyleyebilirim bu enfeksiyonlarla alakalı. Genital bölgenizde herhangi bir lezyon gördüyseniz lütfen bunu kurcalamadan, sıkmadan, Herhangi bir yere temas etmeden direkt bir hekim randevusu alarak bunu mutlaka göstermeniz. Çünkü çok bulaşıcı olan tipleri var, temasla dahi yayılabilen tipleri var. Hiçbir şekilde herhangi bir yere ya da herhangi bir kimseye temas etmeden bunları bir hekime göstermeniz ve doğru tedaviye ulaşmanız çok önemli. Genel olarak enfeksiyonlarla alakalı söyleyeceğim şeyler bunlar. Temel anahtar noktalar dediğim gibi altta yatan sebebe yönelik tedavilerin yapılması, hayat tarzı değişiklikleri ve bir lezyon gördüğünüzde, bir akıntı gördüğünüzde hekiminizden en yakın zamanda randevu alarak tedavinizi olmanız. Vajinal akıntılarla alakalı, vajinal enfeksiyonlarla alakalı benim size anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarım hem Instagram kanalımda hem de YouTube kanalımda bulunmakta. Beni izler, takip eder ve destek olursanız çok sevinmiş olurum. İyi haftalar diliyorum.